Dinçer Hocam, vallahi hep böyle hava araçlarından falan bahsediyoruz da elektrikli otomobil yani teknoloji orada.
Ama evet, şöyle bir noktaya değineceğim. Yapay zeka, insansız hava araçları ve otonom sistemler birleşiyor. Artık hem elektrikli araçlar hem de otonom araçlar üzerine geliyor. Uber bile şu an baktığınız zaman dünya çapında 20 bin tane otonom elektrikli araç siparişi verdi. Çok büyük bir rakam. Hep gelecek diye bahsettiğimiz şeyin aslında şu an tam ortasındayız.
Hocam Çin'de de zaten sürücüsüz taksiler bile tamamen otonom sisteme, çünkü şehrin haritalaması çıkartılıyor.
Evet.
Otonom olarak sen istediğin adresi veriyorsun, taksi geliyor, seni alıyor, götürüyor ve hiçbir içerisinde sürücüsüz taksi dediğimiz teknolojiler.
Aynen öyle. Denemesi de yapıldı. İşte hepsi o robotik diye bahsettiğimiz aslında o olayların temelinde olan şeyler. İHA ile mesela çok içli dışlıyız ki orada da otonomla ilgili anlık şeyler yapılıyor. Burada da GPS'ten aldıkları, çünkü artık öyle bir dünyadayız ki bir küçük bir drone bile mesela şüphesiz bağlanırken 17-20 tane GPS'e bağlanıyor. Şaşma olasılıkları yok.
Bir de GPS hassasiyetini 2 santime kadar düşürdüler zaten.
Haritalar üzerinde yok. Tabii, evet.
Bu kadar büyük yüksek hassasiyet, bu kadar hızlı işlemciler arttı, daha deri hızlı işlemeler oldu.
Süper bilgisayarlar var zaten.
Girmeye başladı hayatımıza.
Evet.
Artık bundan sonra tamamen otonom sisteme döndü. Teknofest'in içerisinde de bu otonom sistemlere yer vermişler. Bunları yakından inceleyerek teknolojisini görmek.
En güzeli. O zaman geçelim. <laughs>
Geçelim arkadaşlar.
Coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya başlıyor büyük efsane. Haydi herkes festivale, 7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayaklarını yere basmayan tek festival Teknofest. Milli teknoloji hamlesi Teknofest.